Sardunya Koyu. Ve Sardunya Koyu'na geldik. Geldiğim yer. Burası otopark. Otopark sorunu yok. Otopark ücreti yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzelmiş yeşilliğin içinde. Pırıl pırıl. Ağaç ağaç. Ne tatlı olmuş. Boyamışlar. Burası güzel. Ne güzel bir şey. Yumuşacık. Maalesef her yerde alkol var. Çok sıradan olmuş buralar için alkol. Üzgünüm. Şu güzele bakın. Çok güzelsin. Buradan çıkacağız. Böyle rahatça çıkabileceğiniz yolda var. Kuyucak plajına dönüyoruz şimdi. Burası sadece Karaburun'a 2 kilometre. Çok yakın yani. Zaten Karaburun'un plajı da çok güzeldi. Burası da yine çok güzel görünüyor.
Nasip. Burası Kuyucak plajı. Çok güzel. Kuyucak. Kuyucak. Güzel. Karaburun'a sadece 2 kilometre. Su sıcak. Bir de yüzüp bakalım.
Su güzel. Yer taşlı. Göstereyim size taşları. Taşlar bu kadar. Ilıklık iyi. Çabuk derinleşmesi iyi. Dalgasız. Güzel.
Sardunya koyuna doğru gidiyoruz bakalım. 2 kilometre kaldı. Akça kilise varmış burada. Yarın buradan ayrılacağız. Son kez İncirli Koy'a gireceğiz. Bununla 3 oldu İncirli Koy. Burayı seviyorum.
İncirli Koy, Karaburun. O yukarıdaki tesis sanırım belediyenin. Onun için WC ücretsiz. Yiyecekler de makul fiyatlarda. Kuşadası Milli Parkı'nın Güzelçam Dilek Yarımadası kumsal, çok güzel. Ağustos 2022. Vay vay. Harika. Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Hala kumsal ve su ılık. Hadi bakalım, telefonu bırakalım. Biz de keyfimize bakalım. İnşallah. Dilek Adası, İçmeler. Kuşadası.
Önce koyu boşaltılır. Çıkmayanlar hakkında idari para cezası uygulanacaktır.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu hallere koyanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir.